Merhaba arkadaşlar. KPSS tarih konularına göre çıkmış soru çözümlerinde Türk İslam Devletleri yani Osmanlı öncesi dönem. İlk soru şu şekilde: Kayseri'deki Gevher Nesibe Hatun, Aksaray'daki Alaaddin Keykubat ve Divriği'deki Turan Melek adlı Türkiye Selçukluları dönemine ait eserler aşağıdaki yapı türlerinden hangisine girer? Şimdi ilk bakışta tamamen ezber bir soru gibi ama şu şekilde düşünebiliriz. Eğer soru üzerinde hareket edeceksek. Şimdi burada 3 tane isim verilmiş. Nesibe Hatun, Alaaddin Keykubat ve Turan Melek. Yani 2 tane bayan var. Ve bunlara isimleriyle yaptırılmış. Dolayısıyla bu noktadan yola çıktığımızda biraz hayır için yaptırılmış bir şey olduğunu görüyoruz. Şimdi kervansaray ticari bir şey. Külliye içerisinde cami gibi birçok yapıyı bulunduran bir yapı. Medrese eğitim için. Darüşşifa ve İmarathane daha yakın bize. İmarathane veya imaret Osmanlı döneminde yoksullara yardım amacıyla oluşturulan hayır kurumları. Osmanlı döneminde dikkat edersek soru Selçuklu döneminde geçiyor. Darüşşifa ise hastane, Selçuklu dönemindeki hastane. Bu şekilde soruda yol alabiliyoruz. Yani tamamen ezber olmaması açısından. Anadolu'da kurulan ilk beyliklerden biri olan 1072-1202 yılları arasında Erzurum ve çevresinde hüküm süren Üç Kümbetler ve Mama Hatun Türbesi gibi eserleri günümüze ulaşan beylik hangisidir? Soruda birçok detay verilmiş. Örneğin hangi yıllar arasında var olduğu, nerede olduğu, hangi eserleri bıraktığı, hatta bunlardan birini de Mama Hatun ismiyle vermiş ki Mama Hatun isminden bir şey yakalayabilsin aday. Bu Saltuklular Erzurum ve çevresinde olması da bizim yakalamamız açısından yeterli. Diğerleri de tabi o dönem Anadolu'da kurulan diğer Türk devletleri. Kısaca bakarsak Danişmentler veya Danişmendliler ile de belirtiliyor. Sivas çevresinde, Mengücekler Erzincan çevresinde, Artuklular Mardin çevresinde ve Sökmenliler de Ahlatşahlar Beyliği olarak da geçiyor. Ahlat'ta kuruluyor. Ahlatşahlar Beyliği ismini vermemesinin sebebi biraz da yanıltıcı şık olması ve Ahlat ibaresinden adayın onun cevap olmadığını yakalayabilecek olması. Ama burada verildiği için not almakta yarar var ki KPSS farklı yıllarda o şıklardaki bilgileri farklı sorularda sorabiliyor. Bunu İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de görüyoruz. Saltuk Buğrahan, amcası Oğulcak Kadir Han'ın devletin başındayken İslamiyet'i benimsemiş, amcasından sonra hükümdar olunca İslamiyet'i resmi din olarak kabul etmiştir. Bu bilgiyle Karahanlılar'da aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir denilmiş.
Burada ben D ve E şıklarını not etmemişim, onları söyleyeyim. D şıkkı 1-2, E şıkkı da 1-2-3 şeklinde. Verilen bilgi neydi? Diyordu ki amcası Oğulcak Kadir Han'ın devlet başındayken İslamiyet'i benimsiyor. Amcasından sonra hükümdar olunca da İslamiyet'i resmi din olarak kabul ediyor. Şimdi devleti yönetme yetkisinin hanedana ait olduğunu yakalıyoruz. Çünkü diyor ki amcasından sonra hükümdar oluyor. Bir hanedan söz konusu. İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasının hızlandığı, tabi hızlanıyor demek ki kabul ediyorlar. Arapçanın resmi dil olarak kabul edildiği böyle bir şey yok zaten. Dolayısıyla cevabımız 1-2 oluyor. Batman'daki Malabadi Köprüsü ve Mardin'deki Hatuniye Medresesi aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine aittir? Soru. Cevabımız Artuklular. Bir noktaya daha dikkat çekmek lazım. Bundan önce 2013'tü, bu 2012. Geri doğru gidiyoruz. 2013 yılında buradaki şıkların birçoğunu, hatta 4 tanesini yanılmıyorsam başka bir sorunun içerisinde vermişti. Dolayısıyla bunları bilmemiz gerekiyor. Az önce bu 4 şıkkı söylemiştim. İşte Danişmentliler, Sivas'ta Saltuklar, Erzurum çevresi, Mengücekler, Erzincan çevresi, Artuklar, Mardin çevresi. Şuradaki Mardin'den hemen yakalıyoruz cevabı da kurulmuştur diyoruz. Anadolu Selçuklar zaten büyük bir devlet. Anadolu'da kuruluyor. Dolayısıyla cevabımıza devam edelim. Cengiz Han'ın torunu Hülagu tarafından İran'da kurulan ve 1258 yılında Bağdat'ı alarak Abbasi Devleti'ne son veren devlet hangisidir? Şimdi dikkat edersek birkaç bilgi var. Birincisi diyor ki Cengiz Han'ın torunu diyor. Değil mi? Cengiz Han'ın torunu demesi bizim için bir eleyici bilgi. Zaten oradan hepsi eğleniyor da mesela Timur olmadığını rahatça görmemiz. Yani bunlar gidiyor. Şunlar kalıyor da Memlük'te gidiyor. Timur ve Memlük devleti olmadığını görmemiz lazım. İran'da kurulan diyor. Buradan bir şey yakalayabilir miyiz? İlhanlı devleti olması ile ilgili. Mesela yakalayamadık. Hülagu tarafından kurulan diyor. Hülagu kimdi? Hülagu Han. Buradan belki bir şey yakalayabiliriz. Onu da geçtik. Abbasi Devleti'ne son veren diyor. Abbasi Devleti kimle savaşmıştı diye düşünürsek İlhanlı Devleti'ni bulmamız gerekiyor. Bunlardan birini yakalamamız gerekiyor bilgilerden. Bir noktada şu var. Mesela Altın Orda Devleti nerede kuruldu diye de şu kalan iki şıkkı elersek hani Rusya ile münasebetleri olduğunu hatırlamamız gerekiyor biraz tarih bilgisinden. Çağatay Devleti de aynı şekilde Çin tarafında olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bunlardan herhangi birini hatırlayınca zaten geriye İlhanlı Devleti kalıyor.
Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde pazarlarda fiyatları, tartı ölçü aletlerini üretilen ve satılan malların kalitesini denetleyen kişidir? Şimdi buradaki şıklarda biraz mantık yürütelim. Ulak bizim aslında yakın zamanda bir filmin de adıydı. Haber veren kişi ile ilgili olduğunu biliyoruz. Türk İslam devletlerinde de posta işlerini yürütüyor. Silahtar adı üstünde silahla ilgili bir şey olması gerek. Tartı ölçü aletleri diyor burada. Türk İslam devletlerindeki ordu teşkilatında yer alan bir birim. İğdişbaşı, camedar ve muhtesip arasında biraz düşünmemiz gerekiyor. İğdişbaşı günümüzdeki mahalle muhtarlarının karşılığı ve camedar. Camedar da hükümdarın elbisesinden sorumlu olan kişi. Tabi şu noktadan sonra mantık yürütmek biraz zor. Muhtesip, Türk İslam devletlerindeki bu belirtilen işleri yapan, denetleyen kişiye verilen isim. Biraz tabi bilgi sorusu ama en azından iki şıkkı biraz yorumla götürebiliriz. Türk İslam mimarisinin temelleri aşağıdaki devletlerin hangisinin zamanında atılmıştır? Şimdi bu soruda mantık yürütürken şöyle diyebiliriz. Bize Türk İslam mimarisinin temelleri soruluyor. Türk İslam anlamında ilk devlet hangisi? Karahanlılar. Peki Karahanlılara bakalım, mimari eserleri mi var mıydı? Evet, vardı. Hem de önemli mimari eserleri vardı. Türbeleri, medreseleri, camileri vardı. Dolayısıyla bu noktada Karahanlıları rahatlıkla seçebiliyoruz. Cevabımız Bursa. İlk olan sorulduğu için Bursa seçeneğini seçiyoruz. Şurada hangisi tam zamanda temel atılmıştır deniliyor. Selçuklularda hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekle görevli olması, ülkenin hanedanın ortak malı sayılması, din işlerinin halifeye, dünya işlerinin sultana ait olması durumlarından hangilerinin taht kavgalarına neden olduğu savunulabilir. Şimdi hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekle görevli olması tahtta bir kavga oluşturmaz. Çünkü Tanrı onu görevlendiriyor şeklinde algılanabilir. Sonuçta hanedanı kutsuyor Tanrı bir anlamda. Hanedandan birilerini seçiyor. Ülkenin hanedanın üyelerinin ortak malı sayılması, işte bu noktada ortak mal var. Dolayısıyla ortak malın paylaşımı söz konusu olacak ve bir kavga olabilir. Din işlerinin halifeye, dünya işlerinin sultana ait olması tabi bu taht kavgalarını etkilemiyor. Çünkü dünya işleri, devlet, aslında din ve devlet bir anlamda biraz ayrılmış ki günümüzün diyanet işlerine de bu noktada biraz bir arka planda olumlu gönderme var.
Bu şekilde soruyu çözebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Bir sonraki soruya bakalım. Müslüman Türk devletlerinde devlet memurluğu çoğunlukla babadan oğula geçer. İktidar değişimlerinde de iktidar çoğu kez aynı ailede kalırdı. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biridir? Devletin iyi yönetilememesi, işsizliğin önünün kapanması, başarılı bir dış siyaset izlenmesi, yeni mesleklerin önünün kapanması, bürokraside egemen bir sınıfın ortaya çıkması. Şimdi bu soruyu çözerken bugünkü Türkiye Cumhuriyeti ile ne alakası var diyebilirsiniz ama tam da bugün bir algının oluşturulması ile ilgili bu soru. Türkiye'de böyle bir şey var mı? Yani devlet memurluğu çoğunlukla babadan oğula geçiyor mu? Geçmiyor. Dolayısıyla bürokraside egemen bir sınıf oluşmuyor. Dolayısıyla halk kendi kendini yönetiyor ve eşitlik var. Devletin eşitliği söz konusu vatandaşları için. Devletin iyi yönetilmesi, işsizliğin önünün kapanması, başarılı siyaset, yeni mesleklerin önünün kapanması. İyice soru kolaylaştırılmış ki bunların hepsi olumlu ifadeler. Şu olumsuz bir ifade o noktadan da görülebilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey olmadığı için halk eşitlik olduğu teorikte vurgulanıyor. Tabi iktidar değişmelerinin iktidar çoğu kez aynı ailede kalırdı. Türkiye'de cumhuriyet var. İnsanlar istediğini seçiyor. Vurgusu var. Tabi istisnalar var Türkiye Cumhuriyeti'nde de belli ailelerin yönetimi de, örneğin İnönü'nün torununun hala milletvekili olması gibi. Ama teorik anlamda bu vurgu yapılıyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nde büyük kervansarayların hemen hepsi 13. yüzyıla aittir. Bu durumun aşağıdaki alanların hangilerinde görülen bir gereksinimin sonucu olduğu savunulabilir. Yani diyor ki bir kervansaray yapacağız. Ne için yaparız bunu? Tabii ki ticaret için yapılır. Ticaret gereksinimi sonucunda yapılır. Sanat gereksinimi veya askerlik gereksinimi sonucunda kervansaray değil farklı bir noktada yol alınabilir. Dolayısıyla cevabımız Bursa. İslam hukukuna göre herhangi bir kişinin mülklerinin veya gelirlerinin bir kısmının kamu yararı için süresiz olarak kullanılması sistemi hangisidir? Biz burada bir hayır sistemine vurgu yapıyoruz dikkat edersek. Cevabımız dolayısıyla vakıf. İslam hukukunun da söylenmesi önemli. Şimdi bir KPSS'nin sisteminden bahsedeceğim. Başka bir soruda da yine vakıf vurgusu vardı. Deniliyordu ki işte aşağıdaki sistemlerden hangisi Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra meydana gelen sistemlerden değildir? Ve orada vakıf sistemi vardı şıklarda. Tabi cevap veraset sistemiydi ama vakıf sistemi de o şıklarda vardı. Yine şık bir yıldaki sorunun şıkkını başka bir yıla bir şekilde taşımış ÖSYM. Cevap vakıf. Diğer şıklara da bakabiliriz. Mesela iltizam, Osmanlı devlet gelirlerinin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanması yöntemi.
Dirlik tabi ünlü. Tımar sistemiyle ilgili toprakların dağıtılması, yani kamu yararı ile ilgili değil. Saliyane de yine vali ve askerlere verilen maaş ve iltizam sisteminin geçerli olduğu eyaletlere saliyaneli eyaletler deniliyor. Devşirme de bildiğimiz işte devşirme sistemi, yabancı çocukları alıp Osmanlı bünyesinde belli pozisyonlara gelmeleri askeri veya idari olarak. Geçelim, yukarıdaki devletlerden hangilerinin resmi dili Türkçeydi? Resmi dil denildiğinde Türkçenin resmi dil olması tabii ilk akla Karamanoğlu Mehmet Bey'in o ünlü fermanı geliyor. Devanda, divanda, dergahta her yerde bundan sonra Türkçe konuşulsun şeklinde. Büyük Selçuklu zaten İran coğrafyasında kurulan bir devlet. Türkçe de var ama resmi dil olarak Farsça ve Türkçe var. Resmi dil olarak Türkçe geçmiyor. Hatta tartışmalar şunun üzerinde. İlk defa Karamanoğulları mı Türkçeyi resmi dil ilan etti? Samanoğulları da aynı şekilde resmi dili Türkçe değil, Farsça. Bu soru niye geliyor ona da biraz değinelim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Atatürk'ün örnek aldığı, o anlamda dil devrimi anlamında örnek aldığı kişilerden biri Karamanoğlu Mehmet Bey. Osmanlı'nın da çok çekiştiği, kendisini Selçuklu'nun varisi olarak gördüğü ki Şah İsmail'le falan da, daha doğrusu Safevi tarikatıyla belli münasebetleri oluyor. Çünkü kendisini varisi olarak görüyor ve kabul etmiyor Osmanlı'yı. Anadolu Selçukluları mimari yapılarının iç ve dış süslemelerinde yukarıdakilerden hangileri kullanılmıştır? Şimdi burada %100 ezber sorusu olarak bakmayalım. Anadolu Selçukluları deniyor. İslamiyet'in kabulünden sonra biraz da o dönemde gelişmiş tabi mimaride üçü de bunların kullanılıyor. Süslemelerde çinide, taşta, ahşapta var. Yani İslamiyet'e uymayan bir şey yok çünkü orada. Ve son soru, Batman yakınlığında Hasankeyf'te aşağıdakilerden hangisine ait eserler bulunmaktadır? Defalarca gelen bilgi, hep Artukoğulları 3 yıl çıkmış. Bu bölgede kurulmuş bir beylik. Hatta şu eser diye soruluyor. 2012 yılının lisansında bu eser soruluyor. İşte bu eser verilerek kime aittir deniliyor. Şimdi Karamanoğulları, Karaman, Aydınoğulları ve Candaroğulları, Germiyanoğulları var. İkinci dönem Türk beyliklerinden bunlar. Candaroğulları Kastamonu çevresinde, Germiyanoğulları da Kütahya çevresinde kuruluyor. Şuradan da hatırlayabiliriz Germiyan'ı. Osmanlı ile hemen münasebetleri olmuş ilk yıllarında. Dolayısıyla Batman'a uzak yani. O anlamda da Artukları görebiliriz. Umarım faydalı olmuştur.